Ben robotum. Bu sınıf benim.
Robot musun sen? Sen Nil'sin, Nil, Nil.
Evet.
Robot değilsin.
Anne.
Tamam, tekrar ediyorum. Anne. Sanki anne deyince olmuyor. Anne.
Evet çocuklar, otur bakalım, ben şimdi öğretmen alayım.
Tamam. Diyorum.
Evet çocuklar.
Ya bu robot öğretmen oldu şimdi de.
Şimdi
Nil, Nil kızım, kızım Nil. Nil, hadi uyan anneciğim, okula geç kalacaksın. Bak saat kaç oldu?
şarj sıfır.
Şarj sıfır mı?
Şarj sıfır.
Bir dakika ya. Nil kızım, rüya mı görüyorsun?
Şarj sıfır.
Ya bu bir tuhaflık var, bir tuhaf gözüküyorsun ya.
Şarj sıfır.
Aa, bu kız kıyafetleriyle neden uyumuş?
Şarj sıfır.
Şarj sıfır diyor ya, anlayamıyorum. Bu kız Nil'e de benziyor ama Nil değil.
Şarj, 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 sıfır, şarj, sıfır, şarj, sıfır, şarj, sıfır, şarj,
İnanmıyorum, robot, robot olmuş. Nil robot olmuş. Şarja takmam lazım. Bir dakika, şarja takmam lazım Nil'i. Of ya. Yüzde beş şarjım varsa kalk. Şarja götüreceğim seni. Ya Nil nerede o zaman ya? Nil, ya bir dakika, kafam karıştı. Tamam, burada kal, burada kal. Robot olmuş, tamam. Şarja taktım. Oh.
şarj yüz, şarj yüz, şarj yüz, şarj yüz, şarj yüz.
Bir dakika. Şimdi bana cevap ver. Nil nerede?
Ben okula gideceğim. Nil'in yerine ben geçeceğim.
İnanmıyorum. Ya inanmıyorum. Olsun ya, neyse. Yeni robot okula gidecek. İnanmıyorum ya.
Okul nasıl bir yer acaba?
Peki Nil nerede? Nil nerede?
Nil'i ben çamurlara attım.
Çamurlara mı attı benim kızımı?
Nil dışarıda.
Dışarıya mı çıktı? Parka mı gitti yoksa?
Nerede bilmiyorum.
Tamam, ben babasına söyleyeyim. Gel buraya. Gel buraya.
doksan şarj, doksan şarj.
Aşkım, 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 bırak sabah sporu yapmayı. Nil yok. Gitmiş.
Nereye gitmiş?
Bilmiyorum, baksana yerine bir tane robot sipariş vermiş. Robot burada. Ben onu...
Ama bu Nil'e çok benziyor.
Evet, robot sipariş vermiş. Şimdi şöyle yapalım. Sen git Nil'i ara. Ben de bu robotu sınıfa götürürüm. Yoksa öğretmeni yok yazar. Bugün sınavları vardı.
Tamam.
Sen Nil'i ara. Hadi robot kalk şimdi. Nil'in yerine okula gideceksin. Nil'in çantasını al. Robot hadi.
Siz tutun.
Tamam. Ay bu robot da çok nazlı çıktı ya. Hadi. Ben çantamı alıyorum.
Defter, kalem, her şeyimiz var.
Tamam robot. Ayakkabılarını giy. Artık çıkabiliriz.
Çantayı siz tutun.
Tamam, ben çantayı aldım. Hadi bakalım gidiyoruz.
Biz gideriz ormana, hep ormana.
Ya inşallah öğretmeni anlamaz. Biraz insan gibi olmaya çalış. İnsan gibi. Tamam mı robot?
İnsan rolüne geçeyim mi?
Ev... Yani yapabildiğin kadar yap. Sınıfta özellikle yap. Şimdi yapmana gerek yok. Öğretmenin ve arkadaşların senin robot olduğunu anlamasın.
O zaman şimdi alıştırma yapayım.
Tamam.
Eh.
Hadi gidiyoruz.
Her şeyi alayım.
Çantayı hep sen taşıyacaksın.
Tamam, ben çantayı taşıyorum robot.
Al şunu.
Robot, okula gidene kadar buradaki yazılanları ezberle ve oku, tamam mı? Alıştırma yap. Al bakalım. Ben de arabayı kullanıyorum. Bir an önce okula gidelim, geç kalacağız sınava. Yapay zekayı kullanarak bir an önce ezberle. Z.
Ya dog ti daktiloda yazı yad yazdı Zeya. Z Z Z Z Z Z. Okul, okul, okul.
Tamam robot, geldik okula. Hadi geç kalmayalım. Sınavı var. Umarım yetişiriz sınava. Yavaş. Robot bekle beni. Kapalı mı? Bekle.
Kaç. Anne.
Bekle gel, tamam. Bekle beni robot. Robot bekle beni.
Ben korkuyorum.
Gel.
Ana ben korkuyorum. Anamı istiyorum.
Burası, burası kapı çarptı robot. Burası Nil'in sınıfı. Sana Nil'in sırasını da göstereyim, gel. Gel bakalım.
Ana.
Robot gel. Gel bak, burası Nil'in sırası, tamam mı? Sen buraya oturacaksın. Otur, hemen kitaplarını çıkart. Hadi, öğretmenin gelecek şimdi. En yakın arkadaşın ismini söylüyorum. Ece. Bir de grubunuz var. Grubunuzun adı neydi hatırlamıyorum. Sen sıra.
Tavşan bence.
Tavşanlar grubu mu? Tamam, geç sırana robot. Hadi. İnşallah öğretmenin anlamaz senin robot olduğunu, inşallah.
Tamam, robot kılığına girmem, çıkarım.
Evet, insan gibi davranmaya çalış robot.
Tamam.
Otur sen. Robot bir dakika. Robot. Şimdi öğretmenin sana sorular soracak. Bu sorulara... Robot ne yapıyorsun? Robotun ayarları bozuldu. Robot, robot buraya gel. Hah, öğretmenin seni tahtaya kaldırdığında buraya bu şekilde doğru bir şekilde yazıları yaz.
Ha. Hmm.
Ne yazıyorsun robot yine? İlk sınavınız neydi ya? Matematik miydi?
İyi, bilmiyorum.
Allah'ım ya, bu robot bana cevap vermiyor. Bak robot, Nil'in dolabını göstermem lazım sana.
İyi. Göster, ben görüyorum.
Gel gel robot.
Orada!
Bak burası Nil'in dolabı, tamam mı?
Hı hı.
İyice çocuk gibi davranmaya başladın. Aferin sana. Harika bir şekilde.
İyi.
Robot, okuma yazmayı bilmiyor musun sen?
Biliyorum.
Tamam biliyorsan sorun yok ama...
Bak, burada Yunus yazıyor.
Evet, Yunus yazıyor. Robot hemen kalemi yerine koy.
Koymayacağım.
Ya bu robot komutlarla çalışmıyor muydu ya? Senin bakayım tuşun nerede, kapatacağım seni.
Tuşum yok ki benim.
Kapatıyorum seni.
Benim tuşum yok.
Kapattım.
Kapandı.
Robot kapandı. Robot kapandı. Olmaz. Hayır hayır, öğretmen gelecek. Açıl. Açıl. Robot. Kalemi hemen kaldıralım. Kaldıralım. Robot, robot. Öğretmenin gelecek bak. Hadi robot kapat. Tahtayı tekrar sil.
Ben, ben kapatacağım.
Hadi. Tahtayı da siliyoruz.
Evet çocuklar.
Ya bu robot öğretmen oldu şimdi de.
Şimdi tüm harfleri öğrendik.
Evet, tahtayı tertemiz yap robot. Pırıl pırıl yap. Bal dök yalı olsun. Tertemiz yaptın mı? Aferin. Tamam, şimdi sırana gel. Sırana gel. Şimdi otur bakalım. Öğretmenin soru soruyormuş gibi yapacağım. Bakalım parmağını kaldırabiliyor musun? Geç bakalım. Ay bu robotun da Stitch şeklinde pembe bir çantası var. Bakayım güzel astın mı? Stitch'in ama dönmemiş. Şöyle çevirelim Stitch'ini. Tamam. Şimdi robot. Farz et ki öğretmenin şimdi gelecek. Ben senin öğretmeninim ve sana soru soruyorum. Kitabını çıkart. Aferin sana. Çıkart kitabını.
Kalem kutum yok.
Kalem kutunu almadın mı? Ne yapacağız kalemsiz? Oh iyi.
Yedi.
Robot. Şimdi ben senin öğretmeninim ve bir soru soruyorum. Çocuklar, Mustafa Kemal Atatürk nerede doğmuştur? Bilenler parmak kaldırsın.
Selanik'te.
Bak işte bilemedim. Bildin ama parmak kaldırmadın. Robot. İlk önce parmak kaldırman lazım. Şimdi tekrar sana bir soru soruyorum. Hazır mısın?
Aha.
Anıtkabir nerede? Hangi şehirde?
Ee, Ankara'da.
Aferin ama yine parmak kaldırmadın robot ya. Evet, şimdi bakayım. Nil ödevlerini yapmış mı kontrol edeyim. Robot hemen iki dakika yap, şuradaki ödevi yapmamış.
Yaptım.
Yaptın mı?
Bak.
Bakayım. Bütün sayıları yazmışsın. Aferin sana. Doğru. Evet Nil. En yakın arkadaşın adı neydi? Nil'in en yakın Ece.
Ece.
Tamam. Eyvah öğretmenin geliyor. Nil ben şuraya saklanıyorum. Sen, ben sana tamam anlatacağım her şeyi. Dur öğretmenin geliyor.
Tamam.
Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Nil şuradan gö- görünür müyüm?
Anne şuraya saklan ya da şu dolabın içine.
Nereye saklanayım? Hayır oraya ben sığmam.
Ya Allah'ım.
Hadi, hadi ben buraya saklanıyorum. Nil.
Merhaba öğretmenim. Hadi oturun siz, ben anlatacağım dersi.
Nil öğretmenin gelmemiş ama.
Evet çocuklar, otur bakalım, ben şimdi öğretmen alayım.
Tamam, tamam ben öğrenci oldum.
Şimdi buraya bir şey yazıyorum, okuyacaksın.
Tamam okuyacağım. Hadi bakalım.
Anne yazmışsınız sevgili öğretmenim.
Hayır böyle değil. An ne?
Tamam, tekrar ediyorum. Anne. Sanki anne deyince olmuyor. Anne. Tamam.
Şimdi sen orada arkadaşların konuş.
Evet. Tamam, ben burada o zaman arkadaşlarımla konuşuyorum. Ben o zaman yaramaz bir öğrenciyim. E boş ver, boş ver. Dinleme dersi. Öğretmeni dinlemeye gerek yok. Ben zaten biliyorum. Ben bunları çok iyi biliyorum. Ben çok akıllı bir öğrenciyim. Sen de bir şeyler söylesene kız.
Şimdi başlayabiliriz.
Heh. Tamam, başlarız. Ben arkadaşımla konuştum.
Şimdi harfleri oku.
Okuyayım. A. An. Hmm. Hep aynı şey yazıyorsunuz öğretmenim.
Bu.
Bu ç.
Aferin. Şimdi.
E öğretmenim ben birinci sınıf öğrencisi miyim?
Evet.
Niye ben geçememiş miyim sınıfı? Kocaman kız oldum.
Oku bakayım. Aferin.
Tamam öğretmenim.
Ü.
Sıkıldım ben bu derslerden.
Tamam şimdi o zaman matematik yapacağız.
Ben gidiyorum teneffüse. Dinlemeyeceğim, dinlemeyeceğim. Sıkıldım ben, sınıfta gezeceğim. Öğretmeni dinlemeyen öğrenciyim ben şu anda. Dinlemiyorum, seni dinlemiyorum.
En sevdiğin şey ne?
En sevdiğim şey Nil.
Ya anne.
<laughs> Tamam, normal öğrenci.
Otur.
Oturayım mı? Ya çok mu hoşuna gidiyor?
Hayır evet.
Öğretmen mi olmak istiyorsun?
Evet. Anne evet hadi.
Daha güzel yapacağım. İyi tamam bak. Son kez oturuyorum, artık gidelim. Tamam hadi oturdum.
Şimdi sana sorular soracağım.
Tamam sor hadi.
Şimdi gel bakalım bunları cevapla.
Cevaplıyorum öğretmenim.
Al bakalım.
Tamam. iki artı iki mi öğretmenim? iki artı iki kaç yapar öğretmenim? Galiba dört.
Aferin.
Tamam.
Sana bir tane yıldız.
Tamam. Tekrar. üç artı dört de yedi mi yapıyor öğretmenim? yedi.
Bakalım. Hesapla.
Bence yedi. Bir de diğerini yapayım. beş, iki daha beş, altı, yedi.
Hayır.
Aa o da yedi yapıyor öğretmenim. Doğru mu?
Bakalım. Hepsi aferin yıldız.
Ve sen harika bir öğretmensin. Bana her şeyi öğretiyorsun. Arkadaşlar Nil robot oldu videomuzu nasıl buldunuz? Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Gitmeyelim. Anne anne sınıfına inelim.
Nil öğretmen olmaktan doyamadı, sınıfına doyamıyor arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Gö
Robot, robot gibi.
Anne.
Ben robotum. Bu sınıf benim.
Ben robotum. Bu sınıf benim.
Robot musun sen? Sen neysin?
Evet.
Nil, Nil, robot değilsin. Artık gidiyoruz hadi yeter artık sınıfta dur. Nil hadi sene kızım. Anneciğim bak seni sınıfta dört dönemem kızım, çok büyük burası anneciğim.
Kızım.
<laughs>
Eve gitmemiz lazım artık. Artık eve gitmemiz lazım. Şimdi ben seni yakalamaz mıyım? Senden hızlı seni yakalayacağım. Eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Eve. Eve gidiyoruz. Yakaladım.
Yakalayamaz. Yakalıyor.
Yakaladım. Artık eve gidiyoruz hadi.
Çek beni.
Hadi gidiyoruz eve. Robot kızım benim hadi. Ay çok yoruldum.
Kaç.
Çok yoruldum.
Ha, çantamı alıp gidelim.
Hı, hadi gidelim.